Evet, Tarsus Köyler arası turnuva üçüncü hafta maçlarında İnköy Dedeler karşı karşıya. İnköy sarı siyah formayla, Dedeler ise kırmızı beyaz forma ve siyah şortla sahada bulunuyor. Şimdi ilk dakikası. Şimdi İnköy atak geliştirmeye çalışıyor. Son numaralı oyuncu Alparslan döndü. on üç numaralı Doğukan. Kubilay geriye doğru oynadı. Can'ın pası. Evet, Dedeler atağı. Sağa doğru bir top. Berkay. Taç oldu. Ferhat kullandı. Berkay girdi araya. Can. Aldı Berkay. Berkay Çetin, evet. Eski öğrencim o da. Altı numaralı Burak geriye doğru döndü. Burak. Burak. Döndü top. Şimdi İnköy atak geliştirmeye çalışıyor. yedi numaralı oyuncu bir daha ileri doğru gönderdi topu. Can Ulukanoğlu. Uzaktan bir vuruş. on bir numaralı Fevzi'nin vuruşu kalecide kaldı. Kaleci Furkan.
Hadi gelsene.
Yine baskı geldi orada. on yedi numaralı oyuncu aldı gitti. Vurdu, golü attı. Vecdi, evet, hatayı değerlendirdi. Ceza alanına girdi ve kalecinin soluna bıraktı topu. bir sıfır öne geçirdi. Maçın henüz üçüncü dakikasında İnköy'ü. Golden sonra oyun başladı. Şimdi golün sahibi Vecdi. Sağ paslaştı. Tekrar Vecdi'de top. on numaralı oyuncu Alparslan yerde kaldı.
Faul. Can Ulukanoğlu kullanıyor. Serbest atış ceza alanına doğru gönderdi. Kaleci Ali'de kaldı top. Ali Hüdayi ile başlattı oyunu, takım kaptanı. Hüdayi'nin pası Berkay Çetin. Berkay. Şimdi dokuz numaralı oyuncu. Ozan pası. Şimdi Can aldı topu. on altı numaralı oyuncu. Berat'tan Alparslan'a taç oldu. Faul verdi sanıyorum hakem. Evet, seyirciler yeni yeni doldurmaya başladı tribünleri. Can Ulukanoğlu iyi bir orta yaptı içeri doğru. Defanstan Hüdayi'den döndü top. Can tekrar gitti topu ama şimdi yerde kaldı. Alt oldu. Ali. Döndü top. beş numaralı Oğuzhan. Hüdayi. doksan yedi numaralı oyuncu Ozan. Kaç? Düzeltelim, doksan yedi numaralı oyuncu Hanifi olacaktı. on bir numaralı Fevzi Taç. Sol taraftan Dedeler taç atışı kullandı. Top içeriye girmedi sanıyorum. Tekrar atılacak. Şimdi kullanıldı taç atışı. İnköy oyuncular sahip oldu. Bayrak kalktı orada. Top kaleye gitti ama öncesinde offside bayrağı kalktı. Evet. Dedeler Köyü bir offside'den doğan endirekt atışı kullanıyorlar şu anda. Sekti top. Defans derinliğinde bir hata geldi orada. Altı numaralı oyuncu topa sahip oldu ama yerde kaldı. Faul beklentisi var. yirmi bir numaralı Ozan ileri doğru gönderdi topu. dört numaralı Burak'ın vuruşu. Taç oldu. Berkay kullandı taç atışını. Şimdi sağa doğru Vecdi'nin topu.
Hanifi sanıyorum orada. on yedi numaralı Fevzi ile oynadı. Fevzi'nin pası. Şimdi Vecdi aldı topu. Vecdi gitti rakibin üstüne doğru. Vecdi sıyrıldı. Vuruşu yanağlarda kaldı Vecdi'nin. Müsait durumda arkadaşları vardı. Onları göremedi. Out. Out atışı kullanıyor Dedeler Köyü takımı. bir sıfırlık üstünlüğü var İnköy'ün Dedeler karşısında maçın dokuzuncu dakikası oynanırken kale atışı kullanıldı. on yedi numaralı oyuncu buluştu topla.
Çok güzel, çok güzel. Haydi Özer.
altı numaralı Burak'ın pası. İçeriye bir orta. Kaleci sektirdi topu ama faul verdi hakem. Kaleci Ali'den seken top. Alparslan'ın ortasında faul. Ali kullandı Hanifi'ye doğru. Hanifi ileri doğru gönderdi. Şimdi on bir numaralı Fevzi sanıyorum. Top kaybı geldi. Kubilay sahip oldu topa. Hüdayi ileri doğru gönderdi. beş numaralı Oğuzhan havalandırdı topu. Hanifi geldi. Arkadaşı Ahmet Turan'ın Ahmet Turan'a çarptı, top taç oldu. Şimdi Can Ulukanoğlu aldı topu. Can. İlk pozisyona faul diyor hakem. Evet, Dedeler takımı serbest atış kullanıyor. Orta sahanın az ilerisinden kullanacaklar bu atışı. bir sıfır yenik durumdalar. beş numaralı Oğuzhan kullanıyor bu atışı. Oğuzhan şimdi açıldı top sağa doğru. Yaptı orada. Burak taç oldu. Taç atışını Burak arkadaşına bıraktı. on yedi numaralı oyuncu kullandı. İsrafil out diyor hakem. Bir faul beklentisi var Dedeler Köyü'nde.
Evet, kale atışıyla Ali oyuna sokuyor topu. Ali orta sahaya doğru gönderdi. Orada İnköy'den oyuncu yok.
Hayır be, otursam sıkıntı olmaz değil mi?
on numaralı oyuncu aldı.
İşte bu, işte bu be! İşte bu be! Hadi ben yerimi aldım ha! Sıra sizde!
Şöyle biraz şöyle gel.
Ee,
Dayı ne yapak şimdi? Adamlara gaz veriyoruz.
Tam yerine geldik.
Baba yapacak bir şey yok. Siz de bağırın. Hani bu beraberlik maçı bu. Yapacak bir şey yok. Buraya zurna da gelir, davul da gelir, bağırırız da.
İstemiyorsan başka yere, sıkıntı yok. Biz her türlü bağırırız yani. Abur olmazsa sonra vurur. Senin değişmez.
Şöyle geçebilir miyiz abi bir şey?
çek, çekim yapıyorum.
Sana İzliyoruz ya. Sana
Çekim yapıyorum.
Sıkıntı yok. Tamam abi.
Az bir şey ileri he.
Sıkıntı yok dayım benim.
Otur otur.
dört numaralı oyuncu. Şimdi bir tehlike.
Hadi.
iki sıfır öne geçiyor.
Gol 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 gol! Gol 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 gol!
Güzel bilek hareketleriyle Fevzi e, rakiplerinden sıyrıldı ve kaleyi gördü. Takımını iki sıfır öne geçirdi maçın on üçüncü dakikasında.
Burada
Şenol Kanoğlu'ndan ileri doğru bir pas şimdi. dokuz numaralı oyuncu gitti. Kaleci Ahmet Duran. Ahmet Duran'dan önce kaleci Furkan sahip oldu topa. Şimdi Furkan'ın degajını gönderdi. Berkay, Berkay Çetin. Furkan kullanıyor atışı. Furkan orta sahaya doğru gönderdi.
Oğuz! Oğuz!
İleri doğru gönderilen top.
Nerede?
Oğuzhan havalandırdı topu. Volkan, İsrafil.
Abi kimsenin rahatsız olmaya hakkı yok.
Şimdi
Herkes bağırabilir.
Aynen öyle.
Dedeler de bağırabilir.
on altı numaralı oyuncu Berat.
Takım
Haydi be haydi!
Ne yapar yani şimdi?
Sakin Ozan, hadi Ali!
Haydi sen de Ali!
Ali sen hepsinden uzunsun Ali!
Adamsın kaleci! Vecdi!
Vecdi! Vecdi!
Vecdi! Vecdi! Berkay! Vecdi! Vecdi!
Offside olması lazım pozisyon.
Hadi Ezderu hadi. Çok güzel Ezderu.
Hanifi.
Hadi Ezderu. Adamsın. Allah'ını kurbanlar senin.
Davuldan maçı anlatamıyoruz maalesef.
Adamın gibisin abi. Hanifi bir daha Hanifi. Bir daha bir daha.
Millet haberdar iki sıfır diye arada bir konuş ha.
Lan bu yatan kim? Vecdi.
Oyun tekrar başladı. Vecdi'nin sakatlığından sonra
Vecdi sen bizim her şeyimizsin hadi.
Vecdi sen bizim her şeyimizsin. Vecdi sen bizim her şeyimizsin. Vecdi sen bizim her şeyimizsin. Vur lan Kuzi vur.
Hüdayi!
Kuzi öldürün öldü.
Allah belanı versin Hüdayi. Allah belanı versin.
sol taraftan
Çok güzel çok güzel olsun.
isabetli değil, out oldu.
Haydi kaleci adamsın kaleci. Haydi Yasin.
Ali Ersin'den out oldu.
Berkay!
Haydi Ozan haydi. Adam geçsin top geçmesin Ozan. Ali adamsın Ali adam. Vurdurma vurdurma.
Ali! Kaleci
Ali. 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 Ali.
Ali! Lan uzun! Sırı!
Berkay Çetin sağ tarafa Hanifi'ye doğru bir top.
Ali. Adamsın adam. Adam geçsin top geçmesin Ali.
Hanifi
Sırı! Lan sırı!
geçmedi topu. Taç oldu. Su molası. Su molasından sonra oyun tekrar başladı. Berkay Çetin sola doğru bir top. Emirhan.
Emirhan. Emirhan.
Vecdi.
Vecdi. Vecdi.
Berkay.
Berkay.
Vecdi'nin pası Berkay Çetin. Berkay'dan top kaybı.
Çok güzel ay çok güzel.
Dedeler atağı.
Vurdurma vurdurma. Önüne yat yat.
Burak'tan on numaralı oyuncu Alparslan'a. Şimdi sekti top.
Yat önüne yat Kuzi vurdurma yat.
on üç numaralı oyuncu Volkan.
Tez doğru vurma vur.
Out, altmış numaralı oyuncu. İsrafil yerde kalmış.
Vecdi! Vecdi! Vecdi!
Olmadı olmadı.
Taç atışı kullanıyor.
Haydi İsrafil haydi! Çok güzel İsrafil!
Hadi İmam!
Döndü top.
Haydi Yasin! Çok güzel abi haydi! Berkay! Berkay!
İsrafil.
İsrafil!
Vecdi! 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 Vecdi!
Vecdi kullanıyor. Şimdi bir hata geldi Hanife.
Hanifi!
Hanife sağa doğru çekti topu.
Var Hanefi diye var ya.
Topu kaybetti.
Var amına koyayım ya.
Vurmadın Hanifi'den adam vurmadın.
Uzaklaştırılan top.
Allah Allah.
Taç.
Başladım beni vurun. Sana lanet olsun abi.
Sen ortalığı karıştırıyorsun ha.
Siktir git lan yoluna.
Sen de topu değil ne yapalım biz de?
Bak adamlar takip.
Ahmet
Taç.
Biz var kim gelirse vur. Vur ya sıkıntı yok ha. Ha sen tamam.
Ahmet, Ahmet.
İnköy hata sağ taraftan taç atışı kullanıyor
Ahmet sen vur yat ya abi.
Eee.
İnköylü oyuncu.
Ona göre ayak uydurursun. Sen vur yat amına koyayım.
Üç kere bak.
Var.
Üç kere.
Hanifi kullanıyor taç atışını.
Çok be.
Hanifi uzun bir taç atışı geldi, ceza yandan sekti top, korner oldu.
Üç kere.
Yeri belli.
Hanifi, Hanifi.
İsrafil pas kullandı.
Hanifi! Hanifi!
Ortası
Berkay!
Berkay
Berkay!
kaleci Furkan iyi çıkarttı bu topu.
Çok güzel Berkay, çok güzel.
Korner oldu.
Çok güzel be. Ulan gene gol kokusu geldi be. Gol koktu koktu.
İlk köy hiç yok. Adam şut çekiyor bir alkış ya.
Olsun yeter yeter.
Adam vurmuş.
Bayıldılar ya sıcaktan.
Biz bize yeteriz. Sıkıntı yok. Hava sıcak. Saygı gösteriyor. Sıkıntı yok. Devam. Biz yeteriz.
Korner atışı.
Hadi hadi Ahmet.
Vecdi.
Vecdi kullanıyor.
Vecdi!
Vecdi.
Yaptı ortasını.
Lan be!
Yasin çok güzel Yasin.
Yasin Yasin.
Kafa vuruşu Yasin'den out oldu.
Adamsın sen Yasin.
Yasin!
Yasin.
Bakara kursaydı goldü.
Adamsın Yasin. Adam geçsin top geçmesin.
Geri verip gidiyor. Bağır verdi dalga geçiyor.
Denzoğlu vur, Denzoğlu vur. Geçen hafta yoksun zaten. Acısını çıkart onun.
Güzel hata.
Vurdur lan, vurdur lan.
Size doğru bir pas.
Helal olsun Ali!
Adamsın sen adam.
Bak bak. Sarı.
Sarı! Sarı! Sarı!
Furkan.
Güzel yaptı ha.
Berkay Çetin.
Berkay yat abi.
Hoca faul hoca.
Faul.
Adamı tutuyor ha.
Hocaya var. Hoca, hoca diye bağırma sen. Birader adamlar hoca diye bağırmayın.
Vecdi'ye doğru uzun bir top.
Vecdi.
Vecdi'ye doğru. Vecdi.
Bağır lan.
Vecdi.
Vecdi! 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 Vecdi!
Bu İnköy nerede acaba?
Evet.
İnköy.
Lan maça geldik maça! Bugün varı!
Emirhan ayağını fazla kaldırınca faul oldu. Gürültüden maçı anlatamıyoruz. İnsanlar çevreye zarar verdiklerini düşünmüyorlar maalesef.
Yüksel abi. Yüksel abi. Bak bak. Ayağa kalk hele, ayağa kalk. Ayağa kalk ayağa.
Faul atışı kullanılıyor.
Bağırın oradan bağırın.
Haydi Ozan abi vurdurma vurdurma!
Yüksel abi bak. Oraya mal gibi oturmaya gelmedim. Mal gibi.
Haydi İsrafil haydi!
Haydi İsa.
Can.
Allah güzel güzel.
Bak orada mal gibi oturuyorsunuz.
Berkay yerde kaldı, faul. Berkay Çetin. Tarsus on sekiz takım oyuncusu. Vecdi kullanıyor faul atışını. Yasin yaklaştı yanına. Yasin'le paslaştı. Tekrar aldı topu. Yasin.
Ahmet toprak aslan değil ki birader, top onlardayken daha fazla davranırsın.
Vecdi. Berkay Çetin, İsrafil. Burak.
Ya amına.
İleri doğru bir top.
Güzel güzel güzel. Güzel kaptan.
Hüdayi karşıladı o topu.
Uçak.
Şimdi Vecdi aldı.
Yapacak bir şey yok abi, ne böyle?
Top kaybı.
Geçmez geçmez helal Ali.
Kaç.
Abi ya uzun da ya.
Helal Sırım.
Allah belanı versin. Sen siktir git ya. Allah sen işi bozuyorsun ha.
Mavi oyuncu iyi sıyrıldı ama vuruşu yan ağlarda kaldı.
Vallahi işi bozuyorsun.
Ahmet Duran out.
Ali! Aferin abim, güzel bak.
Maçın otuzuncu dakikası içerisindeyiz. iki sıfırlık İnköy üstünlüğü var Vecdi'nin attığı iki golle.
Vallahi ne yapma be, maçtayım, sen ne yaptın?
İsrafil'in pası Hüdayi.
Daha, daha, daha yeni girdim gördüm vallahi ya.
Sarı kart görecek.
Nerede?
dokuz numaralı İsrafil Can Ulkanoğlu yerde kaldı. Pozisyonda kontrolsüz ani gelişen bir e, pozisyon oldu.
Nerede?
Ayağını çekemedi.
Sen buraya gel.
Yedekte.
Faul.
Nerede?
Kaleci kaza yapmadı.
Haydi kaleci.
İçeri doğru
Çok güzel kaleci. Adamın gibi be.
Hanifi
Ya penaltı.
Bizim bizim yapma. Devam devam.
Tamam başlatıldı oynama taç. Sol taraftan Dedeler Köyü taç atışı kullanıyor. Kubilay.
Gelmeyeydin. Maç bitti oldu.
Gelişmiş oynamıyor değil mi?
Kaleci o top sende kardeşim.
Taç bir kez İnköy lehine. Hanifi kullanacak taç atışını. Hanifi önünde Yasin. Yasin kontrol demedi. Şimdi kontrol etti topu.
Haydi Yasin haydi.
Yasin.
Çok güzel. Yasin. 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 Vurdurma vurdurma. Ozan yat abim yat önüne yat.
Offside bayrağı kalktı.
Bak hele Ferdi. İlk yarı bitti mi?
Hanifi.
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 Kaç.
Hanifi. Hanifi.
Hanifi.
Hanifi.
Han.
Emirhan. Emirhan.
Vecdi.
Vecdi. Vecdi.
Kontrol
Vecdi. Vecdi. Vecdi.
Vecdi.
Handbol diyor hakem. Yerde destek eliydi ama handbolü verdi hakem. İlk yarının son dakikası içerisindeyiz. Normal süre.
Uyumayın uyumayın.
İnköy'ün iki sıfır üstünlüğü var. Topun arkasında gollerin sahibi Vecdi var. Vecdi bakalım nasıl bir vuruş yapacak. Direkt kaleye mi yoksa orta.
Vecdi.
Ortasını yaptı.
Hanifi.
Orada.
Hanifi. Çok güzel.
beş numaralı oyuncu.
Adamsın Hanifi. Bu olmazsa bir daha önemli değil.
Oğuzhan çıkarttı topu.
Hanifi gibi
Korner atışı sağ taraftan kullanıldı.
Burada kaldık. Bir dahaki maçımız İstanbul, Esenyurt'taki büyük yeni yapılan şeyde. Statta.
Evet.
Akşam saat on birde.
Ulan helal olsun be!
Vuruş geldi.
Helal olsun, helal olsun!
Abi bu taraf şimdi onların var ya daha geçiyor. Bizimkiler hep bu yanda.
Çok güzel koç, çok güzel.
Helal olsun hoca! Güzel!
Yarenle
Güzel kaptan!